Evet arkadaşlar, şimdi Sura mezrasında Yaşar Gündüz'ün kabağın sapını kesiyoruz. Bu kabağın sapı, bunu kesiyoruz. Şimdi bundan e, normal tulum sesi çıkaracağız ama biz tabi tulumu fazla en uç köşesinden, yani e, şey olmayacak, boşluk olmayacak.
Neresinden kesiyoruz?
Bunu tulumu yapıyoruz. Tulumu, bunu tulumu böyle bu taraftan kesiyoruz. Uç tarafını. Bu, bunları kesiyoruz böyle. Çıkarttık. Az önce yaptım. Şimdi çalmasını bilmiyorum tabii. Onu kusura bakmayın da.
Delikleri iyi kapatamıyorsun herhalde.
Şimdi bunun tabii ki şey olacak ki ciğerler, nefesimiz yetmiyor buna tabii. Yaşar Gündüz'e de artık kusura bakmasın. Üç tane kabağını kestik. Reklam yapar artık. Kabakların saplarını hep kesmiş diye. Yusufeli'ne ait <laughs> bir şey bu. Haydi gidelim abi.
Tulum değil mi?
Tulum. Yusufeli'ne ait bir özgü bir sesim.
Kabak tulumu.
Evet. Sesli alet diyelim bunu artık.
<laughs> Çal.
Çünkü nefesi olan bir şey.
Nefesli. Ne?
Ciğerler iyi olacak. Yani sigara içmeyen bir kişi çalacak bunu. Benim gibi.
Evet. Evet.
Yeterlidir efendim.
Bu arada mahallemize elektrik direkleri de dikilmiş.
Evet.
Görüyorsunuz artık iki bin on yedinin Temmuz'unda artık mahallemizde elektrik var. Düşünün ne hallerdeyiz. iki bin on yedinin Temmuz ayında mahallemize elektrik geldi. Yaşasın, yaşasın, mutluyuz.